Elindeki telefon çekmezse memnun olurum. Yani telefona ciddiyet olsun yani.
Tamam abi. İsminiz nedir acaba? Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Boş ver ismini ya. İbrahim.
İbrahim Bey. Hurafe hakkında neler biliyorsunuz? Hurafeler nelerdir sizce?
Hurafeler, boş inançlar yani. Dayanağı olmayan inanç demektir. Evet.
Hurafe hakkında bilgiler verebilir misiniz? Yani hurafe örnekleri verebilir misiniz?
Ya mesela işte kurşun dökmek,
Başka?
Bez bağlamak türbelere. Aa, işte böyle. Türbelere bez bağlamak.
Sizce dinimizde ve toplumlarda hurafeler gerçek midir?
Var tabii ki, buna insanlar inanıyor. Yani insanlar çaresiz kaldığı zaman inanıyorlar yani bir beklentiler olduğu zaman.
Sizin inandığınız hurafeler var mıdır?
Yani pek yok diyebilirim yani.
Mesela ıslık çalmak, geceleri ıslık çalmak.
Dua etmek Ha, yok, öyle şey olur mu ya? Akıl, İslam akıl dinidir yani. Akla uymayan dine uymaz.
Başka söyleyeceğiniz bir şeyler var mıdır?
Yoktur başka.
Biz çok teşekkür ederiz.